Hola mis ángeles. Merhaba benim meleklerim. Kanalıma hoş geldiniz. S J makinemi özlediğinizi hepinizin çok iyi biliyorum. Evet, şimdi artık yıkamalarımıza başlamalıyız. Bugünkü yıkayacaklarımız parlak renkler ve açık renkler. Parlak renkler artı açık renkler. Bright colors and light colors. Oo, bir tane unuttum. Hemen geliyorum. Evet. Son anda bir tane çamaşır olduğunu aklıma geldi. İyi ki de geldi. Yoksa bir sonraki açık renkleri, parlak renkleri yıkayana kadar sepette öylece bekleyecekti zavallı garibim. Şimdi makinemin kapağını kapatmıyorum. Ne yapıyorum? Yukarıya kalkıyorum ve sıvı deterjanlarımı hazırlıyorum. Böyle siz de bakın. Kombinlerime Persil Color Toz kullanacağım ve Pink Kiss ve portakal çiçeği yumuşatıcıyı kullanacağım Yumoş Extra'nın. Persil Yüksek Performans Color Gel. Sadece yarım kapak. Çünkü köpüreceğini çok iyi biliyorum. Aşırı köpürür. Yıkama parfümü bugün kullanmıyorum. Alt taraftan Persil'in kokusunun gelmesini istiyorum ve Domol sıvı deterjanın bu şeftalili ve menekşeli kokusunun gelmesini istiyorum arkadaşlar. Biraz da şundan. Yarım kapak, yarım kapak ekledim. Değerli izleyicilerim. Şunun kapağını da kapatayım. Domol yirmi derecede bile aktif olduğunu söylüyor. Bakın yirmi derecede aktiftir. Domol Flüssig Waschmittel and Persil Color Gel. Şuraya koyalım bakalım. Püskürtürken içerisine biraz su da olsun değil mi? Yıkama programımı önceden hazırladım. Pamuklu kırk hızlı program. Cotton program short. Bakınız short kırk derece.
Ve başlatıyorum. Start. Baumwolle vierzig Grad. Kurs program. Aa, İngilizce kırk söylemeyi unuttum. forty degrees my friends, forty degrees. Bakınız içerisine su doluyor püskürterek. Hadi biraz da persil ekleyelim. Hemen El Jardín del Paraíso'nun içerisinden fincanımı aldım. Mehmet Bulan'ın beş bin beş yüz E makinesi gibi benim makinem içerisine suyu çekmiyor bir anda. Onun beş bin beş yüz E makinesi deterjan çekmecesini açtığınızda hemen içer, içeriden almaya başlıyor suyunu. O makine efsane. Bayılıyorum o makineye. Buradan Mehmet Bulan'a da selamlar gönderiyorum kardeşime. Evet, şöyle persili de sizlere göstereyim. Şöyle girin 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 içerisine. <laughs> Evet, şimdi suyunu alsın, tekrardan geriye dönelim her zamanki gibi. Evet, gördüğünüz gibi ilk dönüşte daha köpük başladı. Eğer bu köpük çok fazla artarsa Pink Kiss yumuşatıcıdan içerisine biraz dökerek köpüğü yok edebilirim. Ama dediğim gibi yıkamanın başında söylediğim gibi yıkama parfümü bugün kullanmak istemiyorum. Makinenin içerisine su eklemeyeceğim. Makinenin içerisindeki su güzel. Aslında bir fincan persil bile eklesem yeterli gelirmiş.
Persil paketinin ağzı şu an açık olduğu için etrafı Persil Color'un kokusu her tarafa yayıldı. Ferah ferah Persil kokuyor her taraf. Uzun süre olmayınca makinemi de özlemişim bu arada. Sizlerin özlediği gibi ben de özledim kendisini. Şöyle biraz sevelim zavallıyı. <laughs> Rengarenk yıkanan çamaşırlar. Bakınız ne kadar az miktarlarda köpürdü. Domo ve Persil jelin sayesinde. Buradan benim sadık izleyicilerime selamlarımı gönderiyorum. YouTuber anne Belgin Seraç'a selam gönderiyorum. Kaan Menekay'a selam gönderiyorum. Çamaşır günlüğüm boş kardeşime selam gönderiyorum. Only for All Sosyal kardeşime selam gönderiyorum. Talha Göz'e selam gönderiyorum. Rüzgar'a selam gönderiyorum. Eski e, YouTube adıyla Laundry Boş bin altı yüz kardeşime selam gönderiyorum. Laundry Boş bin altı yüz lütfen adını çok fazla değiştirme. Senin adını ezberleyeceğim diye sürekli bazen geçenlerde bir başka bir kişiye sordum. Ee, sen Laundry Boş bin altı yüz müsün? Eski adıyla dedim. Bana o kişi cevap yazdı. Hayır, o ben değilim dedi. <laughs> Ve Şengül Dalkılıç'a selamlar gönderiyorum. Beni Romanya'dan izliyor her videomu. Ona da göndermezsem olmaz. Kendisine selamlarımı, saygılarımı hepinize gönderiyorum arkadaşlar. Şengül Hanım'a da gönderiyorum.
Yabancı arkadaşlarıma da buradan göndereyim selamımı. Hello Fe Germany. Hello Hubert. İnternet olmayan bir yerde olduğum için birçok izlemem gereken videolar var. Hepinizin videolarını en kısa sürede yetiştirmeye çalışacağım. Her zaman yaptığım gibi çok merak ediyorum. YouTuber Anne Belgin Seraç yüklediği videolar var. Daha henüz izlemedim. Önceden benim çektiğim videolarım da var. Onları siz izlerken ben bu videolara başladım. Sizlerden biraz önde olacağım. Merak etmeyin, makinenin içerisindeki açık renkleri bu parlak renkliler e, boyamayacak mı diye soracak olanlar merak etmeyin, hiç boyanmayacaklar. Bunlar boya dökmeyen şeyler. Bunlar günlük evin içinde giyilen şeyler. Bu yüzden kısa programda yıkattırıyorum. Bir buçuk saatte yıkattırıyorum. Benim görüşüme göre bir buçuk saat yıkanmalılar. Elbette ki sizler bir saat yıkattırabilirsiniz. Benim gibi bir buçuk saatte yıka yıkattırabilirsiniz. otuz dakikada yıkayan insanlar var. kırk dakikada yıkayan insanlar var. Tabii ki de ben saygı duyuyorum. Bunlar bile örneğin kırk dakikada yıkanabilir mesela. Neden olmasın?
Ama işte ben o benim biraz içindeki takıntıdan geliyor arkadaşlar. Böyle içim tam böyle rahat etmesi için bu yüzden otuz dakika kullanmayı sevmiyorum. Ayrıca otuz dakikada çok da fazla su harcıyor. Sürekli otuz dakika kullansam herhalde bu makine barajlarda su bırakmaz. Bulunduğum şehirdeki barajlardaki suyu bitirir. Çünkü çok fazla su alıyor. Hemen hemen şuralara, yarılara kadar durulamada su alıyor. İki kere durulama yapıyor ve şuralara kadar su alıyor. Bakın ben şu an bile içerisine su ekleme bir gereği hissetmedim. Çünkü içerisindeki aldığı su çok iyi miktar olarak. O yüzden otuz dakikada yıkasaydım o makinenin durulamada aldığı suya ben gerçekten çok acırdım. Ziyan yani. Bu kadar çok su harcamanın bir gereği yok, hele ki böyle zamanlarda. Zaten yıkama parfümü yapmayı da ben bu yüzden çok destekliyorum. Yıkama parfümü yaptığınız takdirde isterseniz makinenizi iki defa da durulattırabilirsiniz. Benim gibi üç defa durulattırmak zorunda da değil hiç kimse. Yıkama parfümü yaptığınızda çamaşırlarınız daha da makineden yumuşak çıkar. Ekstra parfümlü olarak çıkar. Kırışmaz. Çok fazla ütü yapmak zorunda kalmazsınız. Ütü yaparken de işiniz çok çok kolaylaşır. Özellikle gömleklere, pant- pantolonlara. Kolaylıkla ütünüzün, ütünüzü yaptığınızı bile anlamazsınız. Ne kadar çabuk bittiğine inanamazsınız. Özellikle şöyle diyeyim, bazı liseler kulu gömlekle kulu gömlek kullanıyor mu bilmiyorum. Eskiden ben lisedeyken kızlar ve erkekler e, beyaz gömlek giyerdi. Benim gittiğim lisede ve başka liselerde de bulunduğum şehirde sürekli beyaz gömlek giymemiz, giymemiz gerekiyordu. Sizler de beyaz gömlek yıkıyorsanız veya renkli gömlek, çünkü e, kamu kuruluşlarında da çalışan insanlar var, gömlek giymek zorunda olanlar, kumaş pantolon giymek zorunda olan insanlar. Yıkama parfümüyle gömlekleriniz yumuşacık olur, kırışmaz, çok e, kırışık olarak çıkmaz makinenin içerisinden. Rahatça ütü yapabilir anneniz ya da eşiniz, artık kim ütü yapıyorsa evde, siz mi yapıyorsunuz, ablanız mı?
Her kim olursa olsun ütü yapan kişinin işi kolaylaşır. Ayrıca daha rahat durulanma sağlanır. İsteyen birinci durulamada makinenin içerisine yumuşatıcıyı gönderebilir bir miktar. İsteyen benim yaptığım gibi sondan gönderebilir. İsteyen benim arkadaşım F Germany gibi yıkamanın başında da ekleyebilir. Ama yıkamanın başında eklediğiniz zaman makinenin içerisine biraz daha deterjan ilave etmeniz gerekecektir. Köpürtmeniz adına bunu söylüyorum. Ev eşyası yıkarken her zaman ben ön, ön taraftan veriyorum. E, makinenin içeri, ön yıkamanın başında veriyorum. İçerisine yumuşatıcıyı. Çok fazla köpürerek köpük makinenin camlarına kadar, en tepelerine kadar çıkmaması için. Makine şu an su jetini kapattı ve ısıtmaya geçti. Şimdi diyenler olabilir, bunu bize söylemene ne gerek var, biz zaten bunu artık ezberledik senin videolarına baka baka diyenler olabilir. Haklısınız. Haklısınız kardeşlerim. Hadi bakalım şimdi de yumuşatıcılarını ekleyelim. Pink Kiss ve portakal çiçeği. İlk önce portakal çiçeğini eklemek istiyorum. Bu yumuşatıcım da çok az kaldı. Üretimden kaldırılmış diye bana birisi yazdı. Sanırsam e, bunu yorum yazan Namru diye kardeşim var. O yazdı galiba. İçerisinde iki tane farklı kimyasal bir madde olduğu için bunun üretimi durdurulmuş. Ama bulursam ben yine almak istiyorum bu yumuşatıcıdan. Ben biraz kimyasalcıyım, beni biliyorsunuz. Şimdi de Pink Kiss. Pink Kiss yumuşatıcım bitmek üzere. Onu hazırlayacağım. Evimde var. İki yumuşatıcım da. Şöyle bekliyorum ki içerisine almaması için.
Şunun kapağını ben yıkayayım. Tekrardan geriye döneceğim arkadaşlar. Evet, tekrar geldim. Yumoş portakal çiçeğinin kapağını lavaboda çalkaladım ve yerine taktım. Pink Kiss'in de kapağını kapattım. Değerli izleyicilerim. Bir de bu makinenin deterjan bölmesinin beş bin beş yüz ve dört bin beş yüz, iki bin iki yüzlerin gibi olmasını isterdim. Çünkü o makinelere yumuşatıcı bölmesine ne dökerseniz dökün, içerisine yumuşatıcıyı yutmuyor. Yumuşatıcı içerisine çekmiyor. Bu makineyi kullananlar o deterjan çekmecelerinden gerçekten çok memnunlar. Ki Mehmet de öyle. Mehmet'in kanalına bakmadıysanız mutlaka bakın. Sizlere tavsiye ederim. beş bin beş yüz makinesi var. Sıfırını buldu. Mehmet Bulan'ın kanalına lütfen abone olun. Yavaş yavaş artık ben de videomu kapatmalıyım. Sıradaki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlarım. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve videolarımdan sürekli haberdar olmak için bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Abone olmak her zaman dediğim gibi bedava. Hoşça kalın, bay bay.